Hizmetleri hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın psikolojik destekleri hem de AFAD'ın yetkilileri ve ekipleri süreci iyi yönetti. Yani kazadan sonraki ilk yardım, acil müdahaleler, yangının söndürülmesi, yukarıdan su serpme yöntemiyle yapılan bütün uygulamalar doğru. Ama mesele niçin biz bu noktaya geldik? Soruyu burada aramak lazım. Bugün ülkemizde kimyasallar ve patlamalarla ilgili çok sayıda işletmemiz var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın eğitimlerinden geçmiş yüz binlerce bizim uzmanımız var. İş yeri hekimlerimiz var.
Evet.
Niçin biz buradan ders çıkarmıyoruz da yeni bir olayla karşılaşmamak için?
O zaman size şunu sorayım. Bu görüntüleri izledikten sonra nedeni ne olmuş olabilir böylesine bir yani hangi nedenlerden patlama yaşanır?
Şüphesiz savcılık soruşturmasından sonra bilirkişi uzman arkadaşlarımız tarafından da bunun nedeni 3 aşağı 5 yukarı ortaya çıkacak ama korkarım sabotaj çıkmasın.
Eyvah.
En büyük endişem o.
Sabotaj olabilir.
Yani şu ana kadar izlediğimiz konuların hiçbirisi, hiçbir arkadaşımız, uzmanımız buna değinmedi. Ama biz biliyoruz ki bu tür büyük bütün patlamalarda elbette ki bir fiziksel neden var, bir kimyasal neden var. Ama neticede bir insan faktörü söz konusu. Çünkü burada bir meteorolojik olay söz konusu değil. Burada bir efendime söyleyeyim yıldırım çarpması olmadı, sel olmadı, su baskını olmadı, deprem olmadı.
Yıldırım düştü.
O halde bu patlama niye oldu?
Soru şu o zaman hocam. Şimdi koronavirüs sebebiyle bazı fabrikaların stok sayısı artmış olabilir, miktarı artmış olabilir. Burada da sanki öyle bir durum var. Nemli bir hava var. Acaba nem bu tarz patlamayı tetikler mi? Bir depoda bulunan maddenin, o patlayıcı maddenin miktarı arttıkça tehlike artar mı? Yani bunlar da göz ardı edilmemesi gerekiyor.
Bu kesin ama bilim bize şunu söylüyor. Henüz daha ekranlardan gördüğümüz kadarıyla ve ilgili bazı öğrencilerimi ve uzman arkadaşlarımı aradığımda tam sonuç alamadım ama bu fabrikanın enerjisi neyle karşılanıyor? Bir doğal gazla mı? Bir kömürle mi? Muhtemeldir ki bir kömür tozundan kaynaklanan patlama da söz konusu olabilecektir. Elektrik aksamından kaynaklanan bir kaza da söz konusu olabilecektir. Yani her ne olursa olsun bu kadar yüksek miktarda madde bulunmamalı. Velev ki bulundu. Ama bulunsa bile eksproof maddeler dediğimiz o standartlar, o mevzuatlar göz önüne alındığında gerçekten bu büyük facia olmayabilirdi. Burada aslında bir mühendislik ve burada bir iş güvenliği eğitiminin eksikliğinden söz edebiliriz.
Şimdi onları tabii hepsini konuşacağız da önce nasıl bir patlama olduğunu, neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamak istiyorum. 110 tonluk bir patlayıcı böyle mi patlar? Oradaki materyalin hepsi mi patladı? Çünkü diyorlar ki 110 tonla yakın içeride malzeme var. Yani evet, bunun hepsi mi patladı yoksa sadece depolardan bir tanesi veya iki tanesi mi patladı?
Muhtemeldir ki hepsi patladı.
Öyle mi?
Çünkü böyle bir kıvılcımda ne kadar yakın veya uzak mesafe olursa olsun 10-15 kilometreyi etkileyebilecek güçtedir. Bu tür kimyasallarda patlama bütününü kapsar.
Şimdi görüntülerin ilk dakikalarında böyle 3-5 tane havai fişeğin patladığını görüyoruz. O daha büyük patlama olmadan önce.
Evet. Olmamıştır. Evet.
Bunun sebebi nedir? Yani o ilk anları değerlendirdiğimizde
Acaba kıvılcımı nerede aldı? Olay nerede tetiklendi? Bunu tam bilmiyoruz. Çünkü o depoların yan yana ve yakın olduğunu görüyoruz. Fakat kimyasalların içerisinde sodyum var burada, kükürt var, meşe odununun kömüründen kaynaklanan karışımlar var ve hepsi birbirinden çabucak etkilenebilir. Dolayısıyla tam sebebini söylemek şu anda mümkün değil.
yönetmenimden rica edeyim biraz daha uzak açıdan böyle daha büyük patlama meydana gelmeden önceki görüntüler de var. Orada siz de hocam belki izlemişsinizdir. 8-10 tane belki küçük çapta havai fişeklerin kontrolsüz patladığını görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Sonrasında büyük patlama oluyor. Peki şimdi tetikleme sürecine geçecek olursak burada o 110 tonluk materyal buna benzer fabrikalarda bir arada mı tutulur? Burada bir...
Tutulmamalı. Bunun standartları var. Şöyle ki, bir şey itiraf etmekte yarar var. İş sağlığı ve güvenliği konusunda Avrupa Birliği'nde ne varsa o mevzuatın aynısı bizde var. Hem ATEX direktifleri, hem AB mevzuatı, hem 89'a 391 sayılı bütün direktifleri biz çıkarmışız.
Evet.
Kanunumuz da uzun süredir yürürlükte. Sorun bu mevzuatın, bu yönetmeliklerin uygulanmasında ve denetlenmesinde yatıyor. Bu bir güvenlik kültürü meselesi.
Peki yine bir olay yeri savcısı gibi düşündüğümüzde saat 11.15 sularında meydana gelmiş olması, yani henüz orada çalışanlar var. Gece saatlerinde de meydana gelebilir değil mi? Bu bir tesadüf olabilir mi yoksa bunu da saatini de göz ardı etmemek mi lazım? Yani mesai saati içerisinde meydana geldi değil mi?
Bu bizim için bir avantaj. En azından orada bir acil durum ekibi var, ilk yardım ekibi var. Böyle bir patlamanın olası sonuçlarını önceden senaryoları bilen insanların olması belki de faciayı daha çok erken önledi. Eğer bu bir gece yarısı olsaydı, gece vardiyası devam ediyor olsaydı, dua edelim ki yerleşim yerinden çok uzak bir yer. Hele bir de yerleşim yerine, meskun mahallelere yakın bir yerde olsaydı ölü sayısı çok daha fazla olabilirdi.
O zaman böyle yerler var mı? Yani meskun mahallelere yakın fabrikalar var mı?
Tabi var, tabi var. Çünkü zamanında işletme ruhsatı almış işletmeler şehrin içinde nasıl ki petrol ofisi istasyonları var, bunun gibi işletmelerin de olduğunu görüyoruz. Burada geniş bir alan söz konusu ama şehir merkezinin dışında olması büyük bir faciayı bizce önledi diye düşünüyorum.
Peki baktığımızda bu olayda eksikler, yani sizin gördüğünüz işte eksikler neler diyebilirsiniz? Yani kendi kendine söndürme sistemleri var mıydı orada veya buna benzer kaçış güzergahları, toplanma merkezleri?
Tamamen bu anlattıklarınız bizi iş sağlığı ve güvenliği kapsamında değerlendirilmeli. Böyle bir işletmede mutlaka bu işi bilen uzman bulunmalı. Uzmanın altında çeşitli ekiplerimiz olmalı. Yani yangın söndürme, arama kurtarma, itfaiyecilik yönünden hizmet verecekler ya da acil durum merkezlerini kimler arayacak? Bu ekiplerimiz var. Mesele bunların kağıt üzerinde uygulanıyor olması değil, pratikte uygulanıyor olması söz konusu. Yani iş güvenliği uzmanlarımız patlamadan korunma dokümanlarını doğru hazırladıysa, O her bir deponun standartlara uygun mühendislik inşasının yapılması ile ve bu eğitimleri düzenli verdiyse, sürekli verdiyse, yani oradaki çalışan işçimiz şunu bilmeli. Ben odaya girdiğimde, elektrik prizine bastığımda bir kıvılcım söz konusu olduğunda bu patlama olabilir. O zaman iş güvenliği uzmanımız şunu bilmeli. Bu elektrik prizinin standartlara uygun olması lazım. Evdeki prizler mesela burada olmaz. Buna benzer çok değişik teknik sebepleri olabilir bunun.
Yani orada kullanılan o zaman tüm cihazların bu sisteme uygun olması.
Bu sistem uygun olması lazım. Hatta böyle yerlerde otomatik yangın sisteminin devreye girmesi lazım. Neyse ki belediyelerimiz ve kamunun bütün gücü oraya anında geldi ama diyelim ki patlama oldu. Anında yangın sistemlerinin devreye girmesi, hidrant dediğimiz tonlarca suyun orada hemen aktive olması ve yangını dumanlar daha büyümeden indirmemiz gerekirdi. Ama Orman Genel Müdürlüğü'nün helikopterleriyle getirdiği sular büyük oranda önledi.
Peki patlamaların ilk o büyük patlamadan sonra devam etmesi normal mi?
Normal. Çünkü kimyasalların ne olduğunu ve ne kadar olduğunu tahmin edemiyoruz. Gelebilir daha. İyi ki erken müdahale edildi ve patlamaların önüne geçildi.
Orada söndürmeyle birlikte yani o patlayıcı maddelerin ne kadar daha aktif olacağını düşünebiliriz. Yani bundan sonra da orası tehlike arz eder mi?
Eldeki bilgiler ilk 24 saatin bizim için çok önemli olduğunu söylüyor. Nasıl ki Sayın Sağlık Bakanımız ilk 12 saat solunmasın, pencereler açılmasın. Çünkü havaya çıkan duman içerisinde karbon monoksit var, karbondioksit var, kükürt dioksit var ve benzeri kimyasallar var. Bunlar insan sağlığını zaten etkileyecekler ama eğer başka depolarda bizim bilmediğimiz başka birimlerde kimyasallar varsa ve bu dumandan, bu ısıdan etkilenerek yeni bir patlama söz konusu olabilir.
Şayet öyle diğer depolarda kalan malzemeler varsa onların taşınması için de bir herhalde uzman ekip gerekiyor değil mi? Çünkü Kütahya'da askerlerimizin bir taşıması Afyon değil mi?
Doğru, Afyon'da. Afyon'da evet, aynen buna benzerdi.
Bir olay yaşanmıştı.
Evet.
Taşıma süreci nasıl olur?
Çünkü bunun AFAD'ın çok profesyonel ekipleri var. Yani insanları oraya tam olarak yaklaştırmadan, eğer orada can var ise ayrı bir konu ama sadece mal ise bir an önce onları oradan uzaklaştırmak ya da üzerine D tipi dediğimiz yangın söndürücülerle gitmemiz lazım. Kimyasallarla söndüreceğiz.
Peki siz A sınıfı bir iş sağlığı ve güvenliği uzmanı olarak böylesine bir olayda, biz buna kaza mı demeliyiz herhalde? Kaza savcılık.
Bu bir iş kazası, bir endüstriyel kaza, aynı zamanda bir felaket. Çünkü can kaybının hiç olmamasını arzu ederdik.
Evet.
Azlığı bizim için sevindirici ama bunun arkasından gelecek maddi ve manevi hasarları düşünmek bile istemiyorum.
Peki azlığı dediniz, yani 4 kişi hayatını kaybetti. Tabii ki her can çok kıymetli ama bu şiddetli bir patlama.
200 çalışana göre oldukça, bu patlamaya göre az. Tabii ki.
Aslında bakıldığında. Peki işçilerin eğitimine ilişkin var mı? Yani oradaki işçiler eğitim aldığına yönelik elimizde done var mı?
Şimdi Türkiye'nin sorunu zaten burada yatıyor.
Bizim devletimizin her bir müfettişi her bir fabrikaya bu kadar sık gidemez. Zaten Sayın Bakanımız da burada bir açıklama yaptı, sürekli denetleniyor diye. Bize gelen bilgilerde bu fabrikada bundan önce 3 tane daha patlamanın olduğu şeklinde. Eğer bu doğruysa, bu dördüncüyse bu daha büyük bir facia. Neden? Her bir patlamadan bizim ders çıkarmamız lazımdı. Bizim işçilerimizin eğitim yaşına baktığımızda 6.4 olduğunu görüyoruz. Yani TÜİK verileri bize diyor ki sanayide, bu tip iş yerlerinde çalışanların eğitim yaşı 6.4 olabilir. Ama bizim iş sağlığı ve güvenliği konusunda bu çalışanlarımıza özel bir eğitim vermemiz lazım. Ve bunları sürekli vermemiz lazım. Yani o işçi arkadaşımızın çalıştığı kimyasalın ne kadar parlayıcı, ne kadar patlayıcı olduğunu bilmeli, davranışlarını ve tutumlarını buna göre sergilemeli. Kim yapacak bunu? İşveren yapacak. İşveren bunu sürekli denetleyecek, kontrol edecek, kimsenin inisiyatifine bırakmayacak.
Adnan Bey, şimdi bir haberimiz var. O habere bakalım. Şimdi siz dediniz ki 3 kere, bizim arkadaşlarımız da 2 kez daha önce patlama olduğunu tespit etmişler ama burada ne üretiliyordu?
Tabii ki.
Beraber izleyelim isterseniz. 13 yıldır Hendek'te, Sakarya Hendek'te faaliyet gösteren bu fabrikaya ilişkin arkadaşlarımız sevgili seyirciler bir haber hazırladılar ve 300 dönüm araziden bahsediliyor.
Tabii ki.
Üzerine kurulu fabrikada daha önce de 2 kez buna benzer patlamalar, kaza yaşanmıştı.
Patlayan havai fişek fabrikası Sakarya'nın Hendek ilçesindeki Yukarı Çalıca bölgesinde bulunuyor. Bu sektörde faaliyet gösteren firma 25 yıllık bir geçmişe sahip. 2007'den bu yana da bölgede faaliyet gösteriyordu. Burada sadece havai fişek değil, Ramazan topu, gök bombası, volkan üretimleri de yapılıyordu. Fabrika yerleşim yerinden uzakta, çevresi ağaçlarla kaplı bir tepede 300 dönüm arazi üzerinde kuruluydu. 15.000 metrekarenin üzerinde 10'a yakın kapalı alanda farklı yapıda üretim yapıyordu. Fabrikada 110 ton havai fişek ve patlayıcı madde vardı. Koronavirüs salgını nedeniyle depolar tamamen doluydu.
Fabrikaya en yakın yerleşim yeri ise 3 kilometre uzaklıktaydı. Fabrikanın yerleşim yerlerinden uzakta olması daha büyük bir facianın önüne geçti.
Büyük hasar gören ve can kayıplarına neden olan fabrikada yaşanan patlama ise ilk değildi. Fabrikada daha önce iki patlama daha meydana geldi. Patlamada yine can kayıpları yaşanmıştı.
Evet, daha önce de iki buna benzer kazanın yaşandığı bir fabrikadan bahsediyoruz. A sınıfı İş Sağlığı ve Güvenliği uzmanı Doktor Adnan Ağar hocamız bizlerle birlikte. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Bir kez daha böylesine bir felaketle karşılaşmamak adına hangi dersleri almalıyız?
Bu bir güvenlik kültürü meselesidir. Devlet üzerine düşeni yapmış, mevzuatı çıkarmış. Ama hani denetimde eksikliğimiz söz konusu olabilir. İşverenler ekonomik kaygılarını bir kenara bırakarak iş sağlığı ve güvenliğine daha çok önem vermeli. Bütün araştırmaları bize gösteriyor ki bir birimlik yatırım 6 birim olarak bize geri dönmektedir. Bu itibarla bütün işçilerimizin eğitimleri, denetimleri son derece önemli ve bunu devletimiz de denetim anlamında ihmal etmemeli diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah buna benzer bir facia bir daha yaşamayız ama iş sağlığı, işçi sağlığı hepimiz için geçerli ve bu noktada da bunu ciddiye almamız gerekiyor. A sınıfı iş sağlığı ve güvenliği uzmanı Doktor Adnan Ağar, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar, iyi yayınlar diliyorum.
için. Sevgili seyirciler, şimdi bu patlamanın bir de tabii ki yangınla müdahale boyutu var ki bunu konuşacağız. Türkiye Yangından Koruma ve Eğitim Vakfı Başkanı Taner Kabaoğlu bizlerle birlikte olacak. Sayın Kabaoğlu'na merhaba diyelim. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii her yangın boyutu açısından bakıldığında tehlikelidir ama patlayıcıların olduğu yangın çok daha tehlikeli. Bugün bir kez daha şahit olduk. Öncelikle bu patlamaya müdahaleyi gördüğünüzde nasıl değerlendirdiniz? Hangi notları aldınız? Böylesine bir yangına, patlamaya doğru müdahale edildi mi?
Şimdi yani doğru ya da yanlış demekten ziyade Türkiye'de bu tür yangınlara müdahale sürelerini sorgulamak lazım. Ne yazık ki yangına müdahale sürelerinde dünyanın biraz gerisindeyiz. Bunun bir sürü sebebi var. Fakat özellikle böyle patlayıcıların olduğu, kullanıldığı ya da yapıldığı yerlerde bu süreler çok daha büyük önem kazanıyor. Aslında dışarıdan gelen itfaiyenin müdahale süresinden ziyade içeride bazı sistemlerin varlığı çok önemli. Çünkü ilk birkaç dakika gerçekten çok büyük önem arz ediyor. İlk birkaç dakika içerisinde bu tür maddelerin olduğu yerlerde yangını kontrol altına alamazsanız sonradan yapacağınız müdahaleler ancak işte burada gördüğümüz şekilde olabiliyor. Ancak çevreyi koruyabiliyorsunuz. Yangının daha fazla alana yayılmasını engelleyebiliyorsunuz. Amacın da zaten o olması lazım.
Evet.
Onun için hani müdahaleler yetersizdir demek bence çok doğru değil.
Sayın Kabaoğlu, evet, bu konuda hafızamıza şöyle baktığımızda 2003 yılında İstanbul'da Levent'te bir binanın önünde patlama meydana gelmişti.
Binadaki tedbirlere bakmak lazım.
Hatırlarsanız o bina daha itfaiye ekipleri gelmeden kendi kendini söndürdüğü ifade ediliyordu.
Evet.
Şimdi böylesine bir fabrikada da o binaya benzer bir sistemin kurulmuş olması gerekir mi? Sizce var mıydı?
%100 gerekir. Kanunen de bu zorunlu zaten. 2002 yılından itibaren Türkiye'de bir yangın yönetmeliği var. Bu binaların yangından korunması hakkında yönetmelik. Bu yönetmelik 2007 yılında revize edildi ve bu tür tehlike yerlerin tamamında otomatik yağmurlama sisteminin yapılmasını zorunlu hale getirdi. Otomatik yağmurlama sistemi veya uygun söndürme sistemlerinin yapılması zorunlu hale getirildi. Bu büyüklükteki bir tesiste olmadığını düşünmemiz mümkün değil. Fakat sistemin varlığı çalışacağı anlamına gelmiyor Türkiye'de ne yazık ki. Bu sistemi hem tasarlarken hem kurarken hem de işletirken pek çok hata yapılıyor. Bunların da denetlenmesi gerçekten çok zor. Çünkü ne itfaiyenin ne bakanlık yetkililerin Türkiye'deki bütün tesisleri denetlemek gibi bir gücü yok. Aslında dünyanın hiçbir yerinde böyle bir mekanizma yok. Kendi denetimlerinin, iç denetimlerinin olması çok önemli. Ne yazık ki bizde bu tür otomatik sistemlerin kullanılması konusunda bilinç biraz yavaş gelişiyor. Dolayısıyla mesela şunu söyleyeyim size, biz bu tür yangın haberlerini aldıktan sonra benzer tesislerden çok çağrı alırız. Bizim sistemlerimiz var ama bunlar ne durumda, çalışır durumda mı tam bilmiyoruz, yeterli mi değil mi bilmiyoruz diye sektör ayağa kalkar. Dolayısıyla buna bakmak lazım. Yani var olmadığını düşünmüyorum. Çalışmadığını ya da yeterli olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Tasarımdan kaynaklanıyor olabilir veya insan hatasından kaynaklı olabilir.
Sayın Kabaoğlu, tabii kapasite de çok önemli. Her yere aynı sistem kurulamaz, değil mi? Şimdi baktığımızda bir markette bile siz raflarda planlama yapıyorsunuz.
Doğru.
Yani deterjanlar çıkışa koyulamıyor, alkollü ürünler koyulamıyor.
Evet.
Yani yanıcı ürünler kaçış güzergahına koyulamıyor bizim bildiğimiz. Ama işte patlayıcı yapılan bir yerde ise, böylesine patlayıcı yapılan bir yerde de çok daha üst düzey olması gerekir. Yani bu süreçte bir yangın tüpünü koyup ben önlemimi aldım demek herhalde doğru değil, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki değil. Bir kere miktarla ilgili sınırlamalar var. Tehlikeli maddelerin, kimyasalların binalarda bulundurulması ile ilgili bir takım sınırlamalar var. Her ne kadar bu sınırlamalar Türkiye'deki kanunlar çok yeterli olmasa da bir takım sınırlar var. Fakat buna her yerde uyulabiliyor mu? Uyulamıyor. O sınırların üzerine çıktığınız zaman bazı inşai önlemler almanız lazım. Yangına dayanıklı bölmeler oluşturmanız lazım. Binaların arasındaki mesafeleri açmanız lazım. Bir binadan öteki binaya yangının sıçramasını engellemek için. Aynı zamanda da dediğiniz gibi orada yanacak olan malzemeyi iyi tanıyıp onu söndürebilecek doğru ajanı doğru miktarda boşaltacak bir sistemi kurgulamanız lazım. Bununla ilgili uluslararası standartlar var. Uluslararası standartları Türkiye'de kullanıyoruz.
Bu bilgi birikimi var ama ne yazık ki uygulamada hatalar oluyor.
Bu çerçevede tabii uzman kişilerden veya kurumlardan hizmet almak da gerekiyor ama bir diğer sorun da şehirlerin içerisinde çok sayıda küçük üreticiler de var ki bazen bulunduğumuz binanın altında oluyor. Bazen ne ürettiğini bile bilmiyoruz. Tekstil atölyesi diyoruz ama içeride belki kimyasal bir başka malzeme üretiliyor ama şimdi bunlara karşı nasıl bir önlem alınması lazım? Daha küçük çapta ama İstanbul'da, Ankara'da binaların altında şehir içerisinde üretim yapılan noktalar da var.
Çok haklısınız. Bunları kontrol etmek gerçekten çok zor. Çünkü bir kere ruhsatsız işletme problemimiz var. Yani bahsettiğiniz işletmelerin çoğunun ruhsatı yok. Dolayısıyla ruhsatsız işletmenin varlığını devlet tarafından bilinemediğine göre bunun denetlenmesi de söz konusu olmuyor. Yanıcı parlayıcı sıvı evlerimizde de var. Dediğiniz gibi gittiğimiz bakkalda, markette de var. Her yerde var. Hayatımızın bir parçası. Fakat bunun miktarları ile ilgili sınırlar var. Bulunduğu kaplarla ilgili bir takım şartlar var. İçinde bulundukları kaplarla alakalı. Bunların boyutları ile ilgili sınırlar var. Bunların hepsi aslında regülasyonlarla ortaya konmuş durumda. Bunlara dikkat etmek lazım. Aslında bizim sorunlarımızdan bir tanesi de her şeyi biraz devletten beklemek. Yani o yanıcı ya da parlayıcı, patlayıcı maddeyle çalışan kişinin kendi sorumluluğunu bilip kimsenin kendisini denetlemeyi beklemeden gerekli tedbirleri alması lazım. Sadece ticari kaygıları olsa dahi bunu alması lazım.
Evet.
Çünkü işte bu tesis bu hale geldikten sonra tekrar yeniden çalışır hale gelmesi ne kadar sürede olacak? Çalışmaya başladıktan sonra ne kadar süre sonra eski pazar payına ulaşacak? Bunların